Biz aslında bizim asas şeyimiz hayvancılık.
Hı hı.
Yani bizim asas şeyimiz hayvancılık. Et, süt, etiyle uğraşırız, hayvanla uğraşırız. Yani yaptığımız buydu ama bu tarım işinde de köylüye örnek olmak için girdik biz bu işe.
Hı hı.
Köyün öncüsü olarak girdik. Doğal tarım, yani ilaçsız tarım nasıl yapılıyor, nasıl oluyor? Biz bunları köylüye öğretmek için girdik ve devam ediyoruz. Bahçemde domates, biber, patlıcan, yani hemen hemen hepsi var ya, ne sorarsan.
Kışın satabilmek için de işte kuru fasulye ekiyoruz, kurusunu.
Hı hı.
Bir de nohut yapıyoruz.
Ben daha önceki dönemde muhtarlık yaptım. Ben muhtarlığı suyum için yaptım zaten.
Hı hı.
Köyün su sıkıntısı vardı. Ama muhtarlığımda 27 kilometrede su getirdim. Buradan kaynakları çoğalttım.
Hı hı.
Benim muhtarlığıma kadar köyde güneş enerjisi yoktu. Bütün evlerin çatısında güneş enerjisi var bak mesela muhtarlığımda.
Ha, burada da güneş enerjisi yaptınız.
Ama suların hepsini cazibeye çevirdim. Eskiden buradan pompayla basarlardı yukarıya, yukarıdan verirlerdi. Ben onların hepsini cazibeye çevirdim. Köyün suyu şu anda cazibeli ve hepsi her kişide güneş enerjisi var bak.
Herkesin var. Çok iyi yapmışsın abi.
Hep güneş enerjisi var yani.
Eline sağlık.
Ne yaparsan güzelleştirirsen hoşuma gidiyor. Ben seviniyorum. Şu ağacın şu dibini şu şekilde yapmasan ben rahat edemem. Aslında daha önceden hiç ek iş kalmadıydı, bittiydi. Her kişi devletin verdiği pakete bakıyordu.
Ha.
Nereden hangi paket geliyor buna bakıyordu. Bu tarıma başlattık da köyü biraz kurtardık yani. 15 sene evvelsi gelsen bizim tarlalarımız komple boştu, kısırdı artık yani. Yok, eken de bir kişi vardı eken, o da kıymeti yoktu. Ya pirinç ekerdik biz, bu çayımız vardı, pirinç ekerdik.
Hı hı.
Şimdi para versen ektiremezsin. Ya toprakta sorun, sıkıntı yok burada.
Yani.
Toprağı istersek senin olsun, kullanmaya istersen müsaade verir. Pirinç ekerdik, pamuk ekerdik mesela, onlar yok şu anda. Nohutu komple köylü ekerdi. Komple nohutu köylü ekerdi.
Hı hı.
Şimdi 3-5 aile, 10 aile anca ekiyor. Fazla eken yok. Şimdi domuz geliyor, niye ekeyim diye çekildi. Biraz da politikadan da oldu bu işler. Paket gelince ben neye uğraşayım? Paket geliyor, geçimim sağlanıyor.
Ya şimdi şöyle bir şey, hani mazot parası yüksek oluyor.
Ha.
İnsanlar hani ektiğini harcadığı parayı mesela kaldırdığından alamıyor
Şöyle düşün. He.
Alamıyor.
falan. O ya bu nedenler de var bence.
Ya mesela köylümüzün bir arazisi var, kullanmıyor ama bana veriyor.
Hı hı.
Onu da şöyle karşılıyor.
Ha, öyle.
Ekin ekiyorum ben ona mesela. Ekinimden birazcık hani onun tarhanası, kendi tarhanalığını yapıyor ondan.
Ona veriyorsun. Ha, öyle yapıyorsun.
Eriştesini yapabilmesi için bir miktar mesela
Un yapıyor mesela ondan.
Ha.
veriliyor. Bu şekilde anlaşmalar yapılıyor.
Evet.
Sanayiye, genelde sanayiye yok ama Beypazarı buranın kurutmalarının çoğunu Çoğunluğu Beypazarı'na gider. Ama bizim müşterimiz var. Tatlı üzerinden, doğru bilinçli beslenme grubu üzerinden.
Hı hı. Hı hı, oradan.
Biz Ankara'ya dağıtım yapıyoruz mesela. Arabamız var, imkanımız var.
Ha, siz öyle yapıyorsunuz.
Ama köyün çoğunluğu Beypazarı'da sorsan Öğrencik'ten geliyor kuru mesela elma kurusu, armut kurusu aktarlara veriyorlar orada.
Aktarlara veriyorlar orada. Toptan alıyor onlar. Mesela ilk önceleri abla şey yaparlardı, salma su.
Hı hı.
Karık yaparlardı sebzeleri. Salma su yaparlardı ama şimdi çoğunluk mesela damlama su geçti.
Damlaya geçti.
Normalde hani eski zaman evet.
Damlamada işçilik azalıyor. Geliyorlar buraya stand açıyoruz, burada satıyoruz. Olmadı Ankara'ya gidiyor, kargo paket dağıtıyoruz.
Orada veriyorsunuz.
Adamı test. Onun haricinde benim Nursemin'le İbrahim dağıtıma giderlerdi sürekli arabayla.
Ha.
3 dönüm falan, şu anda 3 dönüm falan arazide üretim yapıyoruz yani.
Sucuk yapıyoruz, et kıyma olarak götürüyoruz. Aslında sebze bizim için yazları hani böyle sürekli hani çok da iyi bildiğimiz bir şey değil sebze yapmak bizim aslında.
Ha. Hı hı. Dönemlik yapıyorsun.
Hayvancılıkla daha şeyiz yani,
İlgilisiniz.
Ya kesmesini şeyini kendim yaparım ben.
bilgimiz de var ona karşı.
Her şeyini ben kendim yaparım.
Hı hı.
Aslında biz ihtiyaç diyerek de yapmıştık ama bizi illa içine çektiler yani.
İhtiyaç olan kadar.
Dediler ki sen olmayınca olmaz bu iş. <laughs> Çünkü ben yerli tohum ekiyorum. Milletin bahçesinde ürün çok. Benim bahçede ürün yok.
Evet.
Seyhan Hoca da buraya girince anam dedi. Ben bunu ararım dedi. Ve oradan başladık. İlk tanıştığımızda. Sen şuna bak.
Ha.
Tabii Ceyhan Hoca'nın da desteği oldu yani.
Tabii.
Mesela o bize satış yolunu açmasaydı belki de yapmazdık yani. Hem az, yani endüstriyel tarıma göre doğal tarım yaptığında biraz daha az
Yapamazdık.
Az alıyorsun tabii.
alıyorsun tabii. Hani bir de bunu bizim geçim kaynağımız olarak yapsaydık belki de yapmazdık yani. Yeşil fasulye, domates. Genelde bunlar daha çok oluyor.
Verim aslında iyi. Yalnız bizde gerek ziraatçılığı olsun. Şimdi ilçe tarıma gitsem de ben ne yaptım, nasıl yapayım, şöyle yapayım, verim alamıyorum falan desem ben hemen normal yok.
Gübreyi verecek.
Gübreden sonra ilaçlara, öbür tohuma yönlendirecek beni direktmen.
Ha.
Biz yerli tohum ekmek istiyoruz. Ha burada da tohum alma işi belli öğretseler ziraatçılarımız bilmiyor ki. Domatesin yarısını keseceksin, üst tarafından alacaksın. Tabandan aldığın zaman bunun içinden yarısı kısır çıkar, yarısı verimsiz çıkar. Yani şey olmaz, erkeğe çok çıkar. Ama üst taraftan alırsan domatesin yarısını kestik. Taban tarafını tamam kullanma. Üst tarafından tohum alırsan iddia edersin öbür tohumlarla.
Verim almada tohum almayı bilmiyoruz biz. Tohum almayı bilirsek verimde sıkıntı yok. Burada hayvanımızın gübresi var. Kendi hayvanımızın gübresi mesela. Onu şuraya bahçeye atıyor. Onu kullanıyoruz.
Domateslerimizin arasına da aynı safa ektik. Aynı safa var. Mesela patlıcanlardaki böcekleri de şöyle yapıyoruz biz. <laughs> Onu bir yerden hani şey yaptım. Böcekleri topluyoruz kavanoza. Su koyuyoruz onun içine. Suyla bekletiyoruz. Ondan sonra onu su halini işte tekrar şeye sıkıyoruz. Patlıcanlara. Faydası da oldu yani. Bir de hiç yani biz daha nasıl söyleyeyim? Yani ne bileyim hiç hastalıkla karşılaşmadık şimdiye kadar. Yani ürün alamadığımız, tarlamızın böyle telef olduğu hiç olmadı.
Tabii.
Sen şeyi çoğalt dedi bana. Sebzeyi çoğalt dedi. Yanına adam bul dedi. Ben dedi pazarlamada sıkıntı olmayacak dedi. Ve dediği gibi de ben burada çoğaltınca, işi çoğaltınca Tadya'yı kurdu. Gelen giden yetiştiremedik. Ürün yetiştiremedik. Hala koşturuyoruz. Ürün yetişmiyor.
Fideyi ekiyorsun, çapalama zamanı geliyor. Çapalıyorsun ama içinden de şöyle düşünüyor insan. Ya satabilecek miyim, satamayacak mıyım ben bunu? Boşa mı gidecek, gitmeyecek mi? Mesela bu sene ben domates çapasını büyük bir zevkle yaptım. Çünkü hani sattım yani nasıl olsa diye. O çok iyi geldi mesela bize. Hep babam giderdi yapardı. Bu sene hep eşimle ben gittik domates çapasına, biz bitirdik. <laughs>